Her şeyden önce yeni eğitim öğretim yılına başlayan üniversiteli gençlerimize başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir yıl geçirirler. Tabii gençlerimiz çoğu memleketlerinden uzak yerlerde belki üniversite okuyacaklar. Yeni bir ortama gidecekler, yeni bir çevreyle tanışacaklar. Bu konuda özellikle gençlerimizin yozlaşmaması için, kendi değerlerine bağlı kalmaları için ve kaldıkları yurtlar, işte kaldıkları ortamlar ve çevreler bu konuda onları yozlaştırmaması için değerlerine bağlı kalması ve bu konuda kendileri yetiştirmeleri için onlara çok görevler düşüyor. Kaldıkları, kaldıkları yurtlarla ilgili özellikle rehberlik yapan veya onlara danışmanlık yapan, özellikle manevi danışmanlık yapan e, hocaların e, ciddi çalışma ortaya koymaları gerekiyor. Bir de e, öğrencilerimizin özellikle yaşadıkları en büyük sıkıntılardan e, biri de işte üniversiteyi kazandım, bundan sonra okuyacağım e, ve şöyle bir endişeleri var. E, acaba ben atanabilir miyim? İşte e, işe girebilir miyim onların tabii işsiz kalabilir miyim konusunda e, ciddi tedirginlikleri var. E, ve bu konuda da adımlar atılması lazım. Daha önce e, seçim sürecinden önce Sayın Cumhurbaşkanı işte mülakatla ilgili e, açıklamada bulundu. Mülakatın kaldırılacağına dair açıklamalarda bulundu. Ancak e, bu konuda halen mülakat kaldırılmamış ve bu konuda gençlerimiz endişeli. İşte okulu bitirdikten sonra, bitirdikten sonra, üniversiteyi bitirdikten sonra iş sahibi olabilir miyim veya olamaz mıyım? Bu konuda bir tedirginlik içerisindedirler. E, bu sorun aynı zamanda şunu doğuruyor. Gençlerimizin e, asıl yetenekleri ortaya çıkmamış oluyor. E, bu yönüyle e, bu sıkıntının da e, bir an önce çözüme kavuşması lazım. Mülakatla ilgili gençlerimizin kendini e, rahat hissetmesi lazım. Bu endişeye düşmemeleri gerekiyor. E, bununla birlikte e, okul okuma e, sıralarında işte yaşadıkları bu süreci belki bir daha yakalayamazlar. Bu süreci de iyi değerlendirmeleri gerekir. E, bizim değerlerimizi iyi, iyi bilmeleri, bizim medeniyetimizi iyi bilmeleri ve bu konuda kendilerini yetiştirmelerini yetiştirmeleri gerekiyor. Çünkü gençlerimiz maalesef e, bazı Avrupa'ya, işte Batı'ya hayranlık konusunda e, ciddi bir çalışma var. Aslında gizli bir el belki gençlerimizi bizden koparma, koparmaya çalışıyor. X, Y, Z kuşakları diyerek işte gençleri kuşaklara sığdırarak Aslında ailelerinden, değerlerinden e, koparmaya çalışıyorlar. Bu konuda da e, biz e, diyoruz ki X, Y, Z kuşağı diye bir şey yok. Gençlerimiz kuşaklara sığmaz. Biz hepimiz biriz. Kendi değerlerimizle, kendi maneviyatımızla, kendi kültürle, kültürümüzle varız ve bu konuda da var olmaya devam edeceğiz. Ne biz annemiz ne X'tir, ne biz Z'yiz, ne anne, anne babalarımız, ailelerimiz Y'dir, ne de biz e, Z'yiz. Bu ayrımcı tanımlamaların e, doğru olmadığına e, biz inanıyoruz. Bu konuda hep birlikte inşallah biz diyoruz okul, aile, cami beraber bununla birlikte inşallah biz gençliğimizi de neslimizi de yetiştirip ve e, geleceğe dair umut vaat edebiliriz. Yani şunu da e, belirteyim. Sadece e, teknolojiye yatırımla bir yere varamayız. Sadece maddeye yatırımla biz bir yere varamayız. Bizim gençliğimize bir yatırım yapılması lazım. Sadece madde değil, maneviyatla birlikte bir yatırım yapılması lazım ki biz geleceğimiz vardır diyebilelim ve bugünümüz vardır diyebilelim.